Gözlerinizi kapayın ve hayatınızın en sıradan anını düşünün. Belki bir kahve yudumluyorsunuz, belki trafikte sıkıştınız, belki de en sevdiğiniz müziği dinliyorsunuz. Şimdi o ana bir şimşek düşüyor. Zaman donuyor, nefesiniz kesiliyor. Bir an önce var olan her şey, bir sonraki an yok oluyor. İşte tam da bu sınırda, bildiğimiz hayatın bittiği ve bilinmeyenin başladığı o esrarengiz eşikte, bazılarımız için bambaşka bir gerçeklik beliriyor. Ben de o eşikten dönenlerdenim. Öyle bir yere gittim ki, oradan sonra hiçbir şey eskisi gibi olamazdı. Hazır olun. Çünkü anlatacaklarım sadece bir hikaye değil, aynı zamanda varoluşun ta kendisi üzerine derin bir yolculuk. Hayatın iplerinin koptuğu o kritik anda, size de kendinizi sorgulatacak, bildiğiniz her şeyi yeniden düşündürecek bir deneyimin kapılarını aralıyorum. Bu kapıdan içeri adım atmaya cesaretiniz var mı? Bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi şehirden izlediğini yazmayı unutma. Adım Cemal. Kökenim İzmir'in sakin, Ege rüzgarlarıyla yıkanmış bir kasabasına dayanır. Ama hayat beni çocukluğumdan beri İstanbul'un o hareketli, bitmek bilmez koşturmacasına sürükledi. bin dokuz yüz altmışlı yılların o umut dolu, gelecek hayalleriyle çalkalanan atmosferinde büyüdüm. Siyah beyaz televizyon ekranlarında beliren, Anadolu'nun nadide hayvanlarını ve onları koruma çabalarını anlatan belgeseller beni büyülerdi. Çocuk aklımla, doğanın o eşsiz döngüsüne ve insanın onunla olan karmaşık ilişkisine dair bir hayranlık beslerdim. O yıllar, uzaya ulaşma yarışının, aya ayak basma hayallerinin doruk noktasına ulaştığı, bilim kurgunun günlük sohbetlere karıştığı bir dönemdi. Yıl iki bin olduğunda herkesin garajında uçan bir araba, ayda tatil köyleri olacağına dair ütopik imgeler zihnimde dans ederdi. Ben de o geleceğin bir parçası olmak istedim. Sadece hayal etmekle kalmayıp onu bugüne taşımak istedim. otuz kırk yıl beklemeye sabrım yoktu. İlkokul dördüncü sınıf öğrencisinin çizebileceği türden, basit ama hayal gücü dolu icatlar çizmeye başladım. Bu çizimler, zihnimi kalıpların dışına çıkmaya, problemleri alışılmadık yollarla çözmeye zorladı. İşte o günlerden bu yana, video ve veri iletimini tamamen yeniden tasarladım. Büyük uydu antenlerinin yerini, sırt çantasına sığabilen küçük cihazlarla alabileceğini kanıtladım. Düşünsenize, bir zamanlar devasa yayın araçlarının yaptığı işi, artık küçücük bir çantadan yapabiliyorduk. Bell laboratuvarlarındaki mühendisler, ilk başta bu imkansız, dediler. Ben ise gülümseyerek arabada bir prototip var, gelin bir deneyelim dedim. Ve çalıştı. O an yaşadığım gurur ve keyif tarif edilemezdi. Daha sonra bu sistemimi, Uluslararası Uzay İstasyonu için tasarlanan biyometrik cihazlarla birleştirdim. Bu cihazlar giyilebilir veya hatta yutulabilir nitelikteydi ve insan bedeninin en kritik verilerini anlık olarak takip edebiliyordu. Everest Dağı'nda iki kez test etme fırsatı buldum ve her seferinde kusursuz çalıştığını gördük.
Lise yıllarımda ise tutkum bambaşka bir yöne evrildi. Uçmak. Kendi bambu el planörümü yaptım. Rüzgarın gücünü bedenimde hissetmenin özgürlüğünü tattım. Sonra, Birinci Dünya Savaşı döneminden kalma bir uçağın birebir replikasını inşa ettim ve onunla göklerde süzüldüm. O dönemin keşif ruhuna, havacılığın ilk adımlarına duyduğum hayranlık sınırsızdı. Her inişte, uçağı hangara çekip bir parçasını ayarlamak, model üzerinde küçük değişiklikler yaparak uçuş deneyimini mükemmelleştirmek benim için bir tutkuydu. İkinci uçağım, adeta bir çocuk masalından fırlamış gibi görünen Uçan Pire adında bin dokuz yüz otuz üç Fransa tasarımı bir modeldi. İki büyük kanadı, önümde dönen devasa pervaneyi döndüren güçlü bir motosiklet motoruyla adeta iki tekerlekli bir sabun kutusu yarış arabasını andırıyordu. Çok sevimliydi. Dünya Savaşı avcı uçağımı inşa ettikten sonra daha tuhaf ve eğlenceli bir şey yapma isteğiyle yanıp tutuşmuştum ve bu uçak tam da bunu yansıtıyordu. altı Ekim iki bin on altıda bu sevimli uçağın ikinci test uçuşunu yapıyordum. Havaalanının üzerinden bir tur attım, her şey yolunda görünüyordu. Ancak ikinci turumda motorum aniden teklemeye başladı ve sonra tamamen durdu. O anki sessizlik, motorun gürültüsüne alışkın kulaklarımda sağır edici bir etki yaratmıştı. Paniklemek için çok az zamanım vardı. Çünkü eski nesil uçaklar, modern muadilleri kadar iyi süzülemezdi. Motor gücü kesildiğinde adeta bir taş gibi düşüşe geçerdi. Havaalanına geri dönme şansım yoktu. Altımda uzanan arazi, ormanlık, engebeli ve kayalık bir yapıdaydı. Tek umudum, yakındaki bir izci kampının küçük gölüne ulaşmaktı. Gölü hedef aldım. Ancak kıyıyı biraz aştım ve yaklaşık yüz on kilometre hızla ağaç gövdelerinin arasına daldım. Ağaçlardaki derin çizik izleri, ahşap kanatlarımın nasıl parçalandığını, bir sabun kutusu yarış arabasının hızında nasıl bir karmaşaya dönüştüğümü hala hatırlatıyor. Kaza durduğunda, etrafım sanki kibrit çöplerinden oluşan bir yığınla çevriliydi. Uçağın tek sağlam kalan kısmı, arkamdaki koltuğumdu ve ben hala ona kemerle bağlıydım. Şans eseri, o kampta balık tutan emekli bir jandarma vardı. O, durumu sakinlikle karşılayan, paniğe kapılmayan bir adamdı. Hemen yüz on ikiyi aradı. Ben nefes almakta zorlanırken beni desteklemeye çalıştı. Kazanın etkisiyle tüm kaburgalarım kırılmış, iki akciğerim de delinmişti. Sağ bacağımda çoklu kırıklar vardı ve motor aküsünün yerinden fırlayıp bana çarpmasıyla belimin alt kısmında yaklaşık yüz on kilometre hızla açılan bir delik vardı. Vücudumun her yeri darbe almıştı. Acı dayanılmazdı ama en kötüsü nefes alamamaktı. Akciğerlerim çalışmıyordu. Sadece havayı yutmaya çalışıyordum. Dakikalar sonra yüz on ikinin yönlendirmesiyle bir helikopter geldi. Belki otuz, belki kırk beş dakika geçmişti. Zamanın algısı tamamen kaybolmuştu. Beni uçağın enkazından çıkardılar ve İstanbul'daki en büyük travma merkezlerinden birine götürdüler.
Birkaç saat sonra ailem hastaneye geldi ve beni solunum makinesine bağlı, vücuduma giren çıkan onlarca tüple buldu. Akciğerlerim çalışmadığı için hayatta kalmamı sağlayan bu makinelerdi. Bilincim yarı açıkken tüpleri çıkarmaya çalışmıştım ve tıbbi ekip aileme önümde bir hafta sürecek, bazıları sadece yüzde iki başarı şansı olan ameliyatlar olduğunu söylemişti. En iyi çözümün beni tıbbi olarak komaya sokmak olduğuna karar vermişlerdi. Ailem, çaresizlik içinde de olsa, doktorların bu önerisini kabul etti. Ve doktorlar da akıllarının ve bilimlerinin el verdiği en iyi şekilde bunu yaptılar. İşte o an, benim ölüme yakın deneyimimin başladığını düşünüyorum. Ne kadar sürdüğünü tam olarak söyleyemem ama komada bir hafta kaldığımı biliyorum. Ve emin olun, öbür tarafta çok meşguldüm. Bu, insanların ameliyat masasında kendilerini gördükleri, sonra bir ışık tünelinden geçtikleri, ölmüş sevdiklerini gördükleri, belki güzel bir manzaraya gittikleri ya da hayatlarını gözden geçirdikleri sıradan bir ölüme yakın deneyim değildi. Benimki çok daha farklıydı. Benim için, sanki kendimi aniden yüksek bir binanın terasında bulmuştum. Her yer açıktı ve her şey betonarme gibi griydi. Harabelerle dolu bir manzara. Binalar uzağa doğru uzanıyor. Her biri kısmen yıkılmış ama birbirine kenetlenerek kıyamet sonrası bir şehir silüeti oluşturuyordu. Bin yıl sonra bir meteor çarpmasının ya da bir asteroid darbesinin ardından İstanbul'u ya da Ankara'yı hayal edin. Tamamen sessizlik hakimdi. Ne bir ses, ne bir yankı. Sadece o derin, sağır edici sessizlik. Gökyüzüne baktığımda kapkara, ağır bulutlar gördüm. Adeta tüm fırtınaların anası, her şeyi boşaltmaya hazır bekliyordu. Sonra aniden midemde dayanılmaz bir mide bulantısı dalgası yayıldı. Ağrıdan ikiye katlandım, karnımı tuttum. Kendi kendime fısıldadığımı hatırlıyorum. Buna dayanamayacağım. Bu sözlerle birlikte solumda bir şey hissettim. Ve gördüğüm şey, şimdiye kadar gördüğüm en tuhaf heykellerden biriydi. Kararan gökyüzünün en karanlık kısımlarına karşı belirgin bir şekilde duran, metal bir kafes işi gibi yapılmış, yumurta şeklinde devasa bir heykeldi. İçinde küçük, dönen desenler görebiliyordum ve onların fısıltılı, yavaşlayan hareketlerini duyuyordum. Buranın mutlak sessizliğinin bu şekilde bozulmasının, benim söylediğim sözlerden kaynaklandığını biliyordum. Ve bir şekilde bu şeyle benim aramda bir bağlantı olduğunu hissettim. Karnım hala ağrıyla kasılmışken, ayağa kalktım ve elimden geldiğince bu monolitin yanına doğru yürüdüm. O açık kafes işinin arasından baktığımda, içinde serbestçe asılı duran ama aynı zamanda görünmez, benzersiz bir pivot noktası etrafında dönen dişliler gördüm. Bu dişliler, hareketlerinin geniş yaylarını tanımlıyordu.
Bunların sektör dişlileri olduğunu fark ettim. Saat mekanizmalarında gördüğünüz türden. Normalde bir dişliyi düşündüğünüzde, etrafında küçük dişleri olan bir tekerlek gelir aklınıza. Sektör dişli ise o dişlinin bir parçasıdır ve genellikle sadece ileri geri hareket etmek için tasarlanmıştır. Dolayısıyla hareketinin bir başlangıcı, ortası ve sonu vardır. Bu, hikayemde önemli bir detay. Dişlilerin bir an boş boş hareket ettiğini izlerken, bazılarının çok gerçek ve belirgin, diğerlerinin ise daha hayaletimsi olduğunu gördüm. Birbirlerinin içinden fiziksel olarak imkansız bir şekilde geçiyorlardı. Kendi kendime bu şeyde neyin nesi dediğimi hatırlıyorum. Bu sözleri yüksek sesle söylediğimde, bilincimin içinde bedensiz bir ses yankılandı. Bu ses, tüm deneyimim boyunca benimle kaldı ve şöyle dedi. Bu, geleceğin şimdiye doğuşudur. Dişlilerin o uhrevi dansı çok karmaşıktı. Sanki zamanın çok boyutlu bir modeli gibiydi. Sonra durdular. Yumurtanın yanındaki bir boşluktan elimi uzattım. Ve bunu yaptığımda, o ses bu, oluşum sürecidir dedi. Zihnimin içinde dişlilere bakarken, sanki gelecekteki olayların bir video akışını görüyordum. Kendimi yaşlı görebiliyor, çocuklarımı torunlarıyla birlikte izleyebiliyordum. Henüz gerçekleşmemiş şeylerdi bunlar. Elimi uzatıp onlara dokunup dokunamayacağımı görmek istedim. Çünkü dediğim gibi bazıları çok belirgin, bazıları ise hayaletimsiydi. Tanrım, onları hissedebilir miyim? Diye düşündüm. Bir tanesi elime hafifçe değdi ve anında tekrar ağrıdan ikiye katlandım. Mide bulantısı geri gelmişti. Bir refleksle elimi çekip kafes işinin arasından dışarı fırlattım. Ben bunu yaptığımda tüm dişliler çılgına döndü. Hızla dönmeye başladılar. Sanki biri eksildiği için kendilerini yeniden ayarlıyorlardı. Şimdi ne oluyor? Diye sordum. Ses şöyle yanıtladı. Her dişli, geleceğindeki bir düşüncenin, sözün veya eylemin olasılığıdır. Kaderin, çıkardığın şeyin etrafında kendini yeniden kuruyor. Bunu yapabileceğimi nereden bilecektim? O dişliyi çekip o gelecekteki anı kaldırmayı, diye sordum. Ses, başka neden buradasın, diye cevapladı. Hiçbir fikrim yok. Burası neresi bile bilmiyorum, dedim. Sen ara bölgedesin, dedi. Neyin arasında, diye sordum. Her şeyin. Geçmiş ile gelecek arasındaki o imkansız şimdi. Böyle bir şeyin hiçbir anlamı yok, dedim. İmkansızdır ve kısa sürelidir, dedi. Yine de buradasın, tek bir anın sonsuzluğunun içinde duruyorsun. Ait olduğun dünyadaki kim olduğunu hatırlıyor musun?
Yemin ederim, o an biri gelip bana vücudunun ait olduğu dünyayı hatırlıyor musun? Daha fazla kalırsan geri dönemezsin deseydi. Nereye geri döneceğim? Hangi aileye? Diye sorardım. Gerçekten hiçbir fikrim yoktu. O kadar şimdiki zamandaydım ve o kadar kişiliksizleştirilmiştim ki, kendime dair düşündüğüm her şey benden alınmıştı. Hiçbir fikrim yok, dedim. Sonra ses, görüyorsun ya, geçmişin toz oluşundaki gerçeği, dedi. Peki, bu dişlilerden bazıları, dokunduğum bu gelecekler beni neden hasta ediyor da diğerleri etmiyor, diye sordum. Çünkü tüm seçimlerin istenmeyen sonuçları vardır. Bazıları talihsiz, bazıları değil. Her birinin getirdiği acı senin rehberindir, dedi. Peki, iyi hissettiren dişliler nerede, diye sordum. Sen burada iyi hissetmek için değilsin, dedi. Sonra yeni bir dişli görüş alanıma girdi. Bunun üzerinde, henüz doğmamış mutlu torunlarımın bir dönme dolapta parmakları arabaya tutunmuş halde hızla geçtiğini gördüm. Bana gülümsüyorlardı ya da benden geçip kendi dünyalarına bakıyorlardı. Bu dişlinin geçip gitmesine izin verdim ve onu çıkarmadım. Daha sonra görüş alanıma daha fazla dişli çıktı. Bazıları diğerlerinin içinden geçiyordu. Birçoğu yine net ve belirgindi. Birçoğu ise daha az belirgin ve odaklanması zordu. Ama baktığım her birinde kendi anlamlarının net görüntüleri, o video akışı vardı. Ve her durduklarında uzanıp gelecekteki zararıma olacağını acılarımla hissettiğim bir dişliyi çekip çıkarıyordum. Sanki bu istenmeyen sonuçlar, yanlış kararların acısıydı, kötü olanın acısı. Yanlış değil, çünkü hata yapabilirsin ve bu bir günah değildir. Ama bu yanlış kararlar acıya neden oluyordu. Bir noktada arkamda büyüyen dişli yığınına baktım ve sordum. Şuna benziyor ki, eğer kötü bir geleceğim olmazsa, hiç geleceğim olmayacak. Geleceğimi temizlediğim için, eğer istersen, desteği yeniden düzenlediğim için şimdi daha az acı çeksem de, tüm bunları yaparak yakında ölecek miyim? Dedim. Ses şöyle yanıtladı. Kaderin, olması gerekmeyen geleceklerin etrafında kendini şekillendirmek zorundadır. Nefeslerin zaten sayıldı. Sonuncun için endişelenirim. Bunun ne kadar rahatlatıcı olduğunu bilmiyorum, dedim. Kötü seçimleri ortadan kaldırmak, yanlış seçim yapmayacağın anlamına gelmez. Onların yanlış olduğunu ancak geçtikten sonra anlarsın. Doğru ve yanlış, senin üzerinde kontrolün olmayan değişkenlerdir. Yarın ne olacağının yanıtlarını aramak israftır. Her şeyin nasıl birbirine uyduğunu ve yeniden uyduğunu anlamanın güzelliğini kavramak daha iyidir.
Temelde bana büyük tasarıma inanmamı söylüyordu. Burada neyi kaçırıyorum? Anlayış eksikliğimde, diye sordum. Orada olanın belki onda birini anladığım çok açıktı. Ses şöyle dedi. Önünde açıkça duran şey lütuftur. Hiç kimse kurtuluşu hak etmez. O ancak lütuf yoluyla verilebilir. Bu senin doğuştan hakkındır. Ama bizi ayıran dünyanın pahasına seçilmelidir. Peki, geleceğimi düzeltmek acı verici, dedim. Ve bunu bir ahlaki pusulayla yapmadığım için utanıyorum. Sadece ne zaman gerçekleştiğini bile bilmediğim şeylerle yönlendiriliyorum. Neresi veya ne zamanı önemli değil, dedi. Kendini dünyaya daha fazla zincirleme hevesini ortadan kaldırmak, bir kez etrafına örüldüğünde o zincirlerin ezici ağırlığını taşımaktan daha az acı vericidir. Sanki burası, tek bir şey yapmam ve hiçbir şeyi batırmamam için yapılmış gibi, dedim. Ses sonra şöyle dedi. Eğer seçimi olanlar bunu kötü kullanırlarsa daha az olasılık sunmak merhamet olarak adlandırılabilir. Geçmişi değiştiremezsin ama gelecekte daha iyi seçimler yapabilirsin. Her şey birbiriyle bağlantılıdır ve ilişkilerine daha fazla dikkat et. Herkese nazik ol, tıpkı benim sana nazik olduğum gibi. Ağrımı düşündüm ve nazik mi? Tüm bunlarda ne nazikliği var? Diye sordum. Burada olman için dua ettiğim bir şey vardı ve şimdi gökten düşen adam, oraya uçan adamla aynı değil, dedi. Bununla birlikte taş grisi gökyüzüne, sonra da o görünüşte ölü ve terk edilmiş şehre baktım. Yumurtaya geri dönüp elimi üzerine koydum ve sanırım şimdi bununla yaşayabilirim dedim. Bununla birlikte beni adeta dışarı attı. Hastanede uyandım ve doktorlar bana bir uçak kazası geçirdiğimi söylediler. Tüm yaralanmalarımın listesini saydılar. Hastaneye geldiğimde komaya sokulduğumu ve bunun bir hafta sürdüğünü öğrendim. Ve o süre boyunca ara bölgede olduğuma ve ayrılana kadar dişlileri çekmeye devam ettiğime inanıyorum. İlginç olan bir şey de şu. Orada yatarken bu deneyim zihnimde tekrar tekrar dönüp duruyordu. Komadan yeni çıkmıştım. Bu deneyimden yeni çıkmıştım. Bu da neydi böyle? Diye düşünüyordum. Tamam, bir beden dışı deneyim yaşadım diye düşündüm. Doğu öğretilerine biraz aşina olduğum için bunu biliyordum. Ama buna hala bir isim veremiyordum. Bunun bir ölüme yakın deneyim olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden zihnimde dönüp durdu ve o noktada kendi kendime bu benim için ne anlama geliyor? Her şey için ne anlama geliyor? Diye sordum. Ve yapabileceğim en iyi şey bunu beş temel gerçeğe indirgemek oldu. İlk gerçekle başlayalım. Kendimin en iyi versiyonu nedir? Bu, yılın her günü kendimize sorabileceğimiz bir soru. Uyandığımda duvara bantlanmış bir fotoğrafımı gördüğümü hatırlıyorum. Belli ki birisi, iyileşme ve teşvik amacıyla kim olduğumu hatırlamam için oraya koymuştu. Bu fotoğraf, sanki bir arkadaşlık sitesi profil fotoğrafı gibiydi.
Ben, Kuzeydoğu Anadolu'da yerel halkla oturmuş, çay içip sohbet ediyordum. Birçok kişiye göre Cemal, o sert adamdı bu. Cemal'in en iyi versiyonu. Ben ise kim o? Diye düşündüm. Fotoğrafa baktım ve bunun kaç hayat önce olduğunu düşündüm. Beni tanıyanlara göre evet, o benim en iyi versiyonumdu. Çünkü dünya beni böyle ölçerdi. Ama sonraki birkaç gün içinde, o resimdeki adama karşı farklı hisler beslemeye başladım. İçgüdüsel olarak, en iyi versiyonumun o sert adam değil, ara bölgedeki o kişiliksizleştirilmiş, bilinçli varlık olduğunu anlamaya başladım. O varlık ki, sevinci de üzüntüyü de bilmiyor. Sadece şimdinin içinde akıyordu. Zamanın ötesindeki o imkansız şimdinin içinde. O bırakma halindeyken, hastanede yatarken ve ölüme yakın deneyimimle yüzleşirken, zihnim aniden ara bölgeyle konuşmaya başladı. İçkimle olan ilişkim bana sunuldu, adeta somutlaştırılmış bir şekilde. Ve ara bölge kelimenin tam anlamıyla bana sordu. Bunu geleceğine taşımak ister misin, yoksa geride mi bırakmak istersin? Eğer bunu hayatının bir parçası olarak tutmak istersen, ara bölge bunu senin için taşır. Eğer geçmişinde bırakmak istersen, tüm bağımlılığı ortadan kaldırır ve üzerinde hiçbir etkisi kalmaz. Hiç tereddüt etmeden geride bırakmak istiyorum dedim. Ses sonra peki dedi ve o somutlaşmış temsil, gözlerimin önünde buharlaşıp kayboldu. O günden beri bir damla alkol almadım ve içmeye de hiç eğilimim yok. İnsanlarla barda oturup içki içebilirim. Birilerinin evine giderken şarap dükkanına uğrayıp bir şeyler alabilirim ama aklıma bile gelmiyor. İşte bu, bırakma gücünü tattığım ilk gerçek deneyimimdi. Bu da bizi ikinci gerçeğe getiriyor. Bırakma sanatı nedir? Buna verebileceğim herhangi bir cevap bağlamında şunu söyleyebilirim. Dünya bir sonraki büyük şeyi kovalamayı sürdürürken neden farklı bir yaklaşım denemiyoruz? Eğer beğenmezsek, her zaman vazgeçip herkes gibi toprağa kazmaya geri dönebiliriz. Birilerini tanıdığımızı, birilerinin birilerini duyduğunu ve başarılı olduğunu anlatan hikayelerimizi paylaşabiliriz. Benim için hayat, bir sonraki büyük şeyi kovalamak değil, bırakmaktır. Tamamen zıttıdır. Gücünüze sahip çıkmak, an be an iyi seçimler yapmak, potansiyel kötü seçimlerin ve sonuçlarının sayısını azaltmakla ilgilidir. Bu, bağlamı olmayan bir anlayıştır. Sadece anlam doğuran bir bilme halidir ve anlam, bize özgün amacımıza dair bir his vermek için bireysel hayatlarımıza geri döner. Siz, belirli bir evrenin merkezi değilsiniz ve bunu anladığınızda, başkalarının yaptıklarının pek azının sizinle kişisel olarak ilgili olduğunu görürsünüz. İkili bir zihin, bir şeyin basitçe sadece bu ya da şu olduğu yerdir. Biz ya da onlar, iyi ya da kötü, aşılı ya da aşısız gibi ikili kutuplar. Bu yüzden tartışır ve bu kutupları yeniden uzlaştırmaya çalışırız. Meditasyon ve açık fikirlilik ya da yerine ve terimleriyle düşündüğümüz ikili olmayan bir zihin durumuna yol açar. Bu basit bakış açısı değişikliği dünyayı değiştirir. Biz ve onlar yerine biz ya da onlar.
Bırakmak için seçimlerin doğal bir şekilde gelişmesine izin vererek başlayın. Diğer olasılıkların tamamen olgunlaşmasına izin vermek için seçim yapmadan önce olabildiğince bekleyin. Üçüncü gerçek. Biraz önce ikili ve ikili olmayan düşünceden bahsettim. Buna doğrusal ve doğrusal olmayan düşünce de denilebilir. Doğrusal düşünce, adımlarla düşünmek demektir. Doğrusal olmayan ise daha geniş düşünmek. Örneğin, yaygın soru bankayı kim soydu olacaktır. Doğrusal düşünce, her adımın sonunda devam edip etmeyeceğinize karar veren, adeta git ya da gitme kapıları olan, adım adım bir süreçle cevapları takip eder. Bu şekilde düşünmek, her şeyin siyahını ve beyazını görmektir. Peki ya birincil varsayımlarınız veya prosedürleriniz çökerse, problem çözme yolculuğunuza ne olur? Ancak dünyanın çoğu bu şekilde düşünür. Daha iyi soru insanlar bankaları neden soyar olacaktır. Doğrusal olmayan düşünce, o doğrusal yaklaşıma kıyasla dışa doğru genişleyen bir sarmal şeklinde düşünmeyi ve problem çözmeyi teşvik ederek anlayışı getirir. Bir problemi incelemek veya ona girmek için birden fazla başlangıç noktası sunar ve siz, o döngüsel semptomu çözmeye çalışmak yerine nedenleri görmeye başlarsınız. Bu aynı zamanda daha gelişmiş bir düşünme biçimidir. Şimdiki zamanda olduğunuzda bu şekilde düşünmek doğaldır. Ekmek kırıntılarını takip etmek yerine somun ekmeği görürsünüz. Bunun farkındalığı, bir şeyleri anlamak için hafızanızı kullanmadığınızı fark ettiğinizde ortaya çıkar. Önünüzde hareket eden karmaşık ve dinamik bir deseni algılamak için hafızaya ihtiyacınız yoktur. Gerçekten şimdiki zamanda olduğunuzda, geçmişin hafızası veya geleceğin beklentisi yoktur. Sezginizle hareket edersiniz. Sanki ağsız uçmak gibi. Dördüncü gerçek, otantik olmak ve hatta ateistlerin bile nasıl ruhani olabileceği. Bu düşünceyi genişleterek şunu inanmaya başladım ki, ateist olsanız bile hayatınızı otantik bir şekilde yaşıyorsanız, o zaman ruhani bir hayat yaşıyorsunuzdur ya da en azından bunun temelini atıyorsunuzdur. Tanrı'ya inandığını söyleyen birçok insan var ama aynı beyanları yaparsanız bekleyeceğiniz seçimleri veya fedakarlıkları gösteren bir hayat yaşamıyorlar. Örnekleri bulmak için uzağa bakmaya gerek yok. Ama ya kendi eksikliklerine sahip çıkan, bunları haklı çıkarmayan veya kötü seçimlerini kolayca görmezden gelmeyen, aksine kim olduklarını tüm çıplaklığıyla kabul eden insanlar ne olacak? Böyle bir insanı öğrenmeye değer kılan bir tevazu yok mudur orada? Açıklayayım. Genellikle farklı veya tuhaf olabilen ama fiziksel güvenliğimize veya akıl sağlığımıza tehlike oluşturmayan insanları düşünüyorum. Davranışlarındaki bir şey hakkında onlara meydan okuduğumuzda ve onlar, silahsızlandırıcı bir otantiklikle bunu kabul edip daha fazla çalışma gerektirdiğini onayladıklarında ne kadar sıra dışıdır.
Benim için nerede durduğunuzu bilmeyi ve kendi hatalarınıza sahip çıktığınızı duymayı, ortak bir hedef veya ortak bir düşmana duyduğumuz sevginin ya da nefretin arkasına sorunları saklamaktan daha çok tercih ederim. En azından o zaman, dediğim gibi, nerede durduğunuzu bilirim. Şunu düşünün, kendi eksiklikleriyle yüzleşme ve büyüme üzerine çalışma cesaretini gösteren sayısız insana örnek oluyorsanız, sizi düşündüğünüzden daha fazla insan izliyor demektir. Ve böylece, hayal edebileceğinizden daha fazla yardım ediyorsunuzdur. Otantik yaşamak, Sokrates'in kendini bil sözüne dayanır. Bu yüzden çocuklarıma mükemmel kız arkadaşım nerede veya mükemmel erkek arkadaşım nerede diye sormamalarını söyledim. Bunun yerine kendilerine nasıl sevilmeye ihtiyacım var diye sormalılar. Ne iş yapmalıyım diye sormayın. Beni ne mutlu ediyor ve neye kendimi dahil hissediyorum diye sorun. Hayattaki amacım ne ö diye sormayın. Hayatın anlamı nedir? Sizin gördüğünüz gibi diye sorun ve sonra bu soruyu, özgün ilgi alanlarınız ve yetenekleriniz göz önüne alındığında sizin özgün amacınızın ne olduğu sorusuna geri bağlayın. Sizi ne heyecanlandırıyor? Kendi kendine sabotajın tutarlı kalıpları var mı hayatınızda? Sizin en iyi veya en kötü yönlerinizi ne ortaya çıkarıyor? Dürüst bir iç gözlem, daha iyisini yapabileceğimiz yolları ortaya çıkarır ve bu, otantik düşünmektir. Unutmayın ki, otantikliğin iyi bir testi, insanların dünyayı kurtarmaktan bahsettiği zamanlardır. Bazıları barış der, bazıları savaş der, bazıları zorla uyumu savunur. Ama siz iletişim kurun ve şunu söyleyin. Dünyayı kurtarmak evde başlar. Mutfak masasında, bir ebeveynin dizinde veya bir büyükanne, büyük babanın ayaklarının dibinde. Sonra bu, işiniz veya kariyeriniz ne olursa olsun, başkalarına hizmet ruhuyla bir hayat yaşamaya dönüşür. Önemli olan ruhtur. Sizi diğer insanlarla bağlantılı hissettiren şeyleri yapmak, belki daha az şanslı olanlara yardım etmek, bazen geriden liderlik etmek, başkalarının bunun kendi fikirleri olduğunu düşünmelerine izin vermek, mümkün olduğunca sahneyi paylaşmak, çünkü hiç kimse bulunduğu yere tek başına gelmez. Pasif olmanızı ve insanların üzerinizden yürümesine izin vermenizi söylemiyorum. Bazı kavgalar, kendiniz için değilse bile başkaları için savaşmaya değerdir. Ama dünyayı olduğu gibi görün. İlişkileri, geçici rahatlıklar veya dikkat dağıtıcılar olarak görün ve unutmayın ki hepimiz sadece geçip gidiyoruz. Bu da bizi son gerçeğe, beşinci gerçeğe getiriyor. Bırakma. iki bin on dokuzda katıldığım ilk ölüme yakın deneyim konferansında keşfettiğim şeylerden biri şuydu ki, iki ölüme yakın deneyim yaşayan kişi karşılaştığında genellikle tanışmaya ihtiyaç duymazlar. Sanki içimizde bir şeyi hemen tanırız. Bir anda dünyadaki hayatlarımıza dair notları karşılaştırarak derin ve kişisel bir sohbete dalarız. Uzun süre birbirimizi görmesek bile bizi birbirimize bağlayan bir bağlantı hissine sahibizdir ve bazen birbirimizin duygusal durumunu çok uzaktan hissederiz. O bağlantıyı kurmak veya sürdürmek için hiçbir çaba gerekmez.
Dediğim gibi, iki titreşen çatal gibi, nerede olursak olalım birbirimizi karşılıklı olarak rezonansa sokarız ve birbirimizi ayakta tutarız. Bana hayatın anlamı nedir diye sorsaydın, cevabım yok, çünkü sen hayatın kendisisin. Başka ne ekleyebilirim ki? Sadece yürü, keşfet ve sana söylenen hiçbir şey olmadığını fark et. Ve öldüğünde, düşündüğün her şey kapıda kalır. Sen daha fazlasısın, sen her şeysin. Ve tüm sorularını sorduğunda, başlayacak hiçbir şey kalmadığında, tüm yolların sona erdiği yerde Tanrı başlar.